Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTubers Life'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada daha çok YouTubers Life istiyorsunuz. Bu arkadaşlar bu videoya güzel bir like sayısı atarsınız. Yani tabi sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz gerek yok. Arkadaşlar en son bir video yüklemiştik hatırladığım kadarıyla. Kanalımız bu arada 4265 abonesi var ve 50K yolunda ilerliyoruz. Yani daha 50K tabi olamayız da. Şimdi karnımız aç arkadaşlar bizim. Biz bir yemek yiyelim, karnımızı doyuralım ilk önce, sandviçimizi yiyelim be. Sandviç doyurulmazsa bir kahve içelim ondan sonra. Karnımızı doyuralım. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum, YouTube'da bir şeyde bir sıkıntı var herhalde, çünkü normalde o şey videosun adını unuttum. SM21 Beşiktaş kariyer videosu 10 like falan gelmiş ona. Ama YouTube 2 like diye gösteriyor ya, şeyde sıkıntı var ya da YouTube'da bir sıkıntı var, bilmiyorum artık. Hani bu kadar bize şey yeter. Paramız 235 dolarımız var arkadaşlar. Çalış diyelim be. Bir yerde çalışmaya gidelim. Tamam mı? Orada çalışalım, ondan sonra şey yapalım bir dakika. Zamanı 2 kat hızlandıralım. Ondan sonra yorulduysak uyuyalım. Yorulduk. Tamam, uyu. Yat uyu. Ondan sonra gelsin arkadaşlar, yemek yiyelim. Alkolsüz içine geçelim. Tamam, doyduk zaten. İptal et, iptal et, iptal et. Tamamdır. Şimdi gelip videomuzu çekelim. Yeni oyun videosu. Counter Strike vardı galiba bizde. Aynen var. Counter Strike çekelim 3. videosunu ve başlayalım. Şimdi düşük çözünürlük tamamdır. Pop filtresi tamamdır. Tek yönlü tamamdır. Böyle devam edelim. Bir dakika dur. Neyse devam edelim. Aynen öyle. Videomuzu çekelim. İnşallah güzel izlenir de. Kayıta başladık. El sallayarak merhaba ya bir başlayalım şöyle. Etkileşimli yükleme ekranı. Bir dakika arkadaşlar, şey yapalım. Alay diyorum. Komik yorum ya keşke. Oha uydu ana. Vallahi ben komik yorum yapacaktım ben, neyse oldu. Normal oyun. Profesyonel yorum yapalım. Yine uydu ama neden bize bir şey daha vermedi? Komik yorum. Bak bir tane daha kız geldi yine, döverim ben bu kızı.
Vallahi kız gelip gelip duruyor ya. Bizden daha çok benim bilgisayarda oynuyor. Şimdi arkadaşlar dur. Bunu koyduk. Arkasından bunu koyduk. Bunu koyduk ondan sonra. Böyle koyduk. Tamam mı? Bu böyle oldu. Başlık ekle. Renk sınıfı yumuşak orta. Hadi bakalım kaç olacak. Yeni rekorumuzu yaptık 197. Çok güzel. Videoyu yayınla diyelim, çok güzel oldu. Bravo kontrol tamam. Counter Strike yüklene koysun arkadaşlar. Olsa bir dakika, bu neydi? Şimdi olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir kurs varmış, tamam mı? Kursa başla desek gitsin kurs görsün. Bize partiye davet ediyor. Gitmeyelim ya. Ben gitmeyeceğim yani. Üstümüze arkadaşlar doğru bir şey yok. Kıyafet yok, gitmeyelim. Counter Strike yayınlandı bu arada. 30 40 50 60 bayağı kişi abone oldu. Bu arada 2K'ya geçti. Biz de o sıra kurs yapıyoruz. Ondan sonra yatıp varalım. Heh, tamamdır, oldu. Performans 19, video düzenleme 16, ses 9. Tamam, geliştirdik yine kendimizi. Buradan 4 dolar kazanmışız. Uyuyoruz. Uyuduk. Kalktık. Yiyecek satın alalım. Çünkü yiyecek kalmamış hiç. Fazla fazla alalım ki. Oo, yeni şeyler gelmiyor. Bu arada yılbaşına özel arkadaşlar güncelleme geldi YouTubers Life'a. Şeker al. Hindi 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 hindi. Şimdi karnımızı doyurur inşallah. Hurma içkisi mi? Almayacağım onu. Ama alan bir. 5 TL diyor. Bakalım şey yapıyor mu? Kafayı döndürüyor mu bizim? Sosisli alalım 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 alalım. Alalım alalım. Sandviç alalım. Oo, salata geldi. Ona salata var mıydı yoksa arkadaşlar 20 geldi ki. Şimdi hurma içkisini iç bakalım be. Nasıl bir şey? Oha! Bayağı doyurdu. Yuh. Ekmek yiyem. Ekmek doyurur gari gerisinde. Daha video devam ediyor. Çalış diyem. 206 kişi daha bize abone olmuş. 10 saat 50 dolar. Gel yat ondan sonra. Ondan sonra git. Video, yeni oyun videosu çek. Bir dakika durun. Dur, dur, çek bunu, çek bunu. Bunu çekelim. Oynanış. Videoyu başlat.
Linklerimi oyunculara göndereceğim. Tamam. Gelsin. Şimdi videomuzu tekrar başlayalım. Geçen videodan bize iyi para geldi. Girelim bu videoya da inşallah güzel ilgi gelir arkadaşlar. Biz çabucak şu 50k oluruz. Ara sahne. Komik yorum dedik. 3'e 2 oldu, tamamdır. Bu ne? Sağdaki ne? Oyunun kill cam'i var. Kutlama çalıyor. Doğru yaptık. Hani neyse, tamam. Oyun intro sahnesi. Bunlar şey yok. Neyse. Konu düşüyorum. Una düştü. Her neyse. Bu video o kadar iyi olmadı. Şimdi bunu koydum. Bir dakika, yanlış şey koyduk. Doğru şey koyduk. Tamam. Bunu da önüne koyduk. Bunu altına koydum. Bunu da böyle koydum. En alttakiler uymuyor ama olsun gari. Başka gidelim, hop hop, tamamdır. İşle. Video o sırada kayıt olurken biz de o sıra video yayınlayalım bir. Ondan sonra hediyemiz geldi. Onu açalım bir. İnşallah PC oyundur. Evet, PC oyunu. Hayır hayır hayır, alışverişe gitme, alışverişe gitme. Oyun seç, ben alışveriş seçmeyecektim ki. Arkadaşlar bilgisayar oyunuymuş. Bu videoda hemen bunu da çekeriz. Ama konsol satın al diyor, ben görmedim. Konsollar kaç para ya? Hani şimdi o şey olabilirsin. Bir ilk önce çalışmaya gidelim biz. Arkadaşlar yakında ayarlayacağız. Kız da ayarlayacağız Abuzittin'e. Yakında kız da ayarlayacağız Abuzittin'imize. Çalıştık. 10 dolar kazandık. Uykuya yatalım, ondan sonra hindi yiyelim. Bir de hindi ne kadar doyuruyor? Hindi hepsini doyuracak mı? Her neyse yeter o kadar. Konsol satın al diyelim şimdi bir. Oyun seç. PC diyor ama neden konsol satın alacak? Gidelim bir alışverişe bakalım. Şu Microsoft. Bunu aldım ben. Ona param 3 dolar yetmiyor. 3 dolar yetmiyor. 3 dolar yetmiyor. Microsoft. Tam bir arada kaydedeceğim. Şundan gelen parayla onu kaydedeceğim. Bekle sen, bekle. Bekle, 2 saniye bir çalışayım, 2 saniye bir çalışayım, 2 saat daha çalışacak.
Bekle bekle bekle. Hadi gari be, videoda bir böyle bir salata yiyeyim. Tamamdır, karnımız doyuyor. Hayır teşekkürler. Hadi gari birader, tamam bitti. Bu arada 48 like 4 dislike gelmiş. Sonucu göster bakalım. Toplam 15 dolar gelmiş. Çok güzel. Yeni bir video türü açtım. Ve takipçi elde ettim ve onlara da paylaşmalıyım. Öne geçip ve düşüncelerimi paylaşmalıyım. Herhangi bir etkinlik. Ana, vlog mu geldi? Vlog mu geldi? Komik eleştiri. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Açma. Uyuma bir ya. Aha vlog, vallahi vlog. Video çek. Abi ya neyse. Ben video nasıl çekeceğim şimdi? Değiştir dedik. Oyun videosu diyor. Bir dakika arkadaşlar, oyun videosu tıklayalım bakalım. Olmuyor, tamam. Tamam, çık işte. Çalışalım şurada. 48 dolar kazan. Ondan sonra gelip yatam uyuyayım. Of of of, uykusu nasıl gelmiş adamın. Gelsin uyusun. Ben bu kızı vallahi da billahi da döverim ben bu kızı. Başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Şeker yiyelim. Şeker ne kadar doyuruyor. Anam anam anam. Abone kaybediyoruz, abone kaybediyoruz. Oyun çek. Ve videosunu çek. En son ne çekmiştik? Exiting Young Yak çekmiştik. Bunu çekelim şimdi. Ama bu konsol satın al diyor. Videoyu başlat. Oynanış. Videoyu başlat diyelim. Üçüncü videomuz oluyor bu. Devam et. Aynen. Ya vlog denedim ben de, vlog neden olmadı ki? Olarak merhaba. Allah diyorum yapalım. Komik olmuyorum. Yaptık komik olmuyorum. Uyudu. Tamamdır. 2'de 2. Kolay bir meydan okumanın üstünden geldim. Kutlama çığlığı. En mantıklısı yani.
Oyun intro sahnesi. Bak komik yorum dedik. Ve bitti. Tamam, bunda da şey oldu. Güzel oldu bu da. Ana bir tane daha geldi. El sallayarak vedalaşma. Bunu yeni çıkarttık. O el sallayarak vedalaşmayı. Şimdi koyduk. Şimdi koyduk. Sırasıyla koyalım. Bir dakika. Onlar nasıl uyacak ya? Neyse. Uymadı. Bunu da koyduk buraya. Yumuşak kadar aşağı renk. Bakalım ne kadar olacak bu. Yeni rekorumuzu yaptık, 232. Videoyu yayınla dedim. Merhaba ben bir oynarken video yapmak istiyorum ama nasıl kaydedeyim? Tamam, gönder. Sinemaya mı? Ya yok be ya, sinemaya gitmeyeceğim. Oo. Para mara diyorlar ama. Gidip şu kutumuzu açalım bakalım. İnşallah konsol oyun değildir. Arkadaşlar hele şükür bak. Çok güzel oldu bu. Yani konsol oyun değil, şey oyunum. Adını unuttum. Bizim PC'de oynanabilecek oyun. Ana keşke yiyemeseydim. Ben uyuyacaktım ya. Yat uyu yat var. Şimdi bir dakika. Vlog. Nasıl çekeceğiz biz vlog ya? Bir dakika. Bunlara bak. Tamam, o şey yapalım. Alışverişe gidelim biz de. Bir bakalım bir şey yapacağız mı? PC Vortex. İşte bakalım. Kamera. Oo. Bunu alalım bakalım. Gelsin bu yeni kamera aldık. Monitör 90 TL. Aldık bunu. Kaliteli monitörümüz olsun arkadaşlar. Daha iyi olsun. Daha iyi videolar çıkartalım. Geldi. Hoş geldi. Aç. Geç yerine sen. Yeni gelen video arkadaşlar burada çekeceğiz. Hemen o videoyu oyun seç dedim. Çekelim çekelim, hemen çekelim. Ve bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar bir dakika, ilk oynanış diyelim. İlk oynanış. Bu videoyu çektikten sonra ben de videoyu bitireceğim. Küçük çözünürlük tamamdır. Aynen böyle. İlerledik ve düzenli kayda başlayalım bakalım. El sallayarak merhabayla başladık.
Yükleme ekranında komik olmayan yorum yapalım. Ya keşke Allah yorum yapsaydık daha neyse. Bizi böyle şey mutlu ifade en mantıklısı. Ama keşke kutlama çığlığı yapaydık ya. Oyun başlamadan önce ciddi yorum. Ciddi olalım biraz ya. Biraz ciddi alalım olalım. Kamerayı da dur. Tamamdır. Vlog çekmeyemedik ki biz, nasıl vlog çekeceğimi bilmiyorum ben. Seni koydum. Seni koydum. Seni koydum. Seni koydum. Ne işte arkadaşlar, idare eder bir şey oldu. Oha, yine yeni rekor yaptık. Bu videoyu yayınlara koysun. Bir çalışalım ondan sonra dönünce videoyu bitireyim. Çalış çalış çalış. Para lazım, para lazım, bize para lazım. Video yüklendi. Hiçbir şey yapmazsam biter, çok şükür ki iyi bir hayatım var. Oha, çok kötü oldu bu. Neyse ben burada bitireyim arkadaşlar videoyu. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.